Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün Big Mac endeksi ile ülkemizin alım gücünü diğer ülkelerle karşılaştıracağız. Peki bu Big Mac endeksi nedir? Big Mac endeksi satın alma gücü temel alınarak güncel döviz kurlarının belirttiğinin aksine para birimlerinin gerçek birimini tespit etme amacıyla kullanılıyor. Bugün de yapacağımız şey asgari ücreti temel alacağız ve asgari ücrette kaç tane Big Mac alınıyor onu hesaplayacağız. Şunu da belirtmeliyim ki Big Mac endeksi her ne kadar alım gücünü gösteren çok önemli bir istatistik olsa da İtalya ve Fransa'da bütün çalışanların asgari ücret alma oranı yüzde onun altında. Yani yüzde onun altında bir dilim asgari ücrette çalışıyor. Ancak bu durum bizim ülkede yüzde ellinin üstünde. Yani çıkan farktan daha büyük bir fark aslında var. Bilmem anlatabildim mi bilmiyorum. Anladın mı sen mesela? Sen anladın mı? Aslında bu da durumun hesaplayacağımızdan biraz daha vahim olduğunu gösteriyor. Big Mac fiyatları Türkiye'de farklılık gösteriyor araştırdığıma göre. Ben şu anda İzmir'deyim. İzmir'de bir McDonald's'a gideceğim. Ancak ondan önce bir İtalya ile Fransa'ya bakalım. Şu an İtalya Napoli'deyim ve McDonald's'a doğru gidiyorum. Hadi gidelim. Evet, siparişimizi verelim. Big Mac gördüğünüz gibi beş nokta on euro arkadaşlar. Sadece Big Mac alacağım çünkü her yerde aynısını almak için. Tamamdır. Ben bunu ödeyip masaya geçiyorum. Arkadaşlar aldım e, Big Mac'imi ve bu video için birazcık araştırma yaptım. E, İtalya şu anda asgari ücret, yani yasasında asgari ücret olmayan altı ülkeden birisiymiş. Bunun, bunun da nedeni şuymuş. Zaten yani hayat bir standarda ulaştığı için buna gerek duymuyormuş gibi bir şey. Açıkçası benim hiç fikrim yoktu bununla ilgili. Ama yine bir internet sitesinden yapılan araştırmalara göre en alt sınıfın aldığı maaş, yani buna asgari ücret diyebiliriz, yasalarında her ne kadar olmasa da bin yüz elli sekiz euroymuş. Daha fazla matematik yapmadan önce bir de tadına bakmak istiyorum. Açıkçası aynı mı diye de merak ediyorum. Bakalım. Ya tadında hiçbir fark yok. Yani direkt aynı. Şimdi o zaman hesabımıza geçelim. Asgari ücret bin yüz elli sekiz euro. Biz Big Mac'imizi beş nokta on euroya aldık. Bunu bölersek asgari ücret alan bir insan aldığı parayla iki yüz yirmi yedi tane Big Mac alabiliyor. İtalya'yı hesapladığımıza göre öteki yere geçebiliriz. Şu an.
Aa. Evet, gördüğünüz gibi şimdi de Fransa'dayız. Paris'teyim. McDonald's'a geldim. Big Mac'imi söyledim. Önce yiyeyim, ondan sonra size alım gücüyle ilgili söyleyeceklerimi söyleyeyim. Çok gariptir ki bana tadı birazcık farklı geldi. İtalya'da mesela hiç böyle bir farklılık gelmemişti. Ama çok değil, yani birazcık. Sanırım sosu birazcık farklı geldi. Neyse, konumuza geçelim. Fransa'da iki bin yirmi iki itibariyle asgari ücret bin altı yüz yetmiş sekiz euro. dört nokta doksan euro bir Big Mac. Eğer buna bölersek yaklaşık üç yüz kırk iki tane Big Mac alınabiliyor. Yani bu çok yüksek bir sayı. Türkiye'ye geçince bunu göreceksiniz. Her ne kadar istemesem de hadi bir de Türkiye'de bakalım. Evet, Türkiye'deki McDonald's'ımıza da geldik. Şimdi içeri girelim ve yiyelim. Evet arkadaşlar, Big Mac'imizi aldık. Ee, elli yedi, elli yedi lira tuttu. İlk önce bir, e, klasik öncekilerdeki gibi, e, tadım yapayım. Ondan sonra alım gücüne geçelim. Hatırlarsanız Fransa'da yediğimde sosta bir fark vardı açıkçası. Ya bakalım. Hiçbir fark yok, aynısı. Artık alım gücüne geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi, e, ülkemizde asgari ücret, e, beş bin beş yüz lira ve biz Big Mac'imizi elli yedi liraya aldık. Ufak bir yine matematik hesaplaması yaparsak beş bin beş yüz bölü elli yedi, e, doksan altı tane Big Mac alabiliyoruz. İtalya'ya gittiydik ilk. Orada iki yüz yirmi yedi tane alabiliyorduk. Fransa'da üç yüz kırk iki tane alabiliyoruz. Ülkemizde ne yazık ki doksan altı tane alabiliyoruz. Ya gerçekten buna fazla bir yorumum yok. Çünkü, e, alım gücümüz ortada. Yani bunu sadece gerçi Big Mac'le hesaplamamıza gerek de yoktu. Ama Big Mac endeksi diye bir şey olduğu için ben bir de bunu da denemek istedim. E, gönül isterdi ki alım gücümüz daha fazla olsun ama, e, gerçekten, e, daha fazla yorum yapmaya hiç gerek yok bence. E, böylece de bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Eğer kanalımı yeni keşfettiyseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.